Yine yine yeniden bir oyundayız. Haydi bakalım. Ay kahpe. Oy! Ne yapıyorsun lan?
Ananı.
Oğlum daha ben ne yapayım oraya?
Topa vur topa.
Ananı...
Ya.
Amına koyayım. Ben ne yapacağım diyeceğim topu kurtar amına koyayım.
<laughs> Oğlum adam orada vurdu dedim. Altından geçtim topun ya, şaka gibi.
Abi zıp, zıplasan tutacaksın.
Tutamadım ki. Lan adam mı varmış amanım, görmedim onu.
Ananın ama onu nasıl kestin?
Keser. Güzel.
Pardon hocam.
Amına koyayım. Zaten ben alıyordum nitroyu. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Ben oturdum izliyorum ya, bak belli bir sürede izliyorum ben bile.
Top bana sekmedi ya.
Yapıştır. Helal.
Ha ne pas verdim sana la öyle. Bak bak ama bak bak hop bak sana bıraktım önüne. Daha ne yapacağım oğlum?
Bırak, bırakarlarsa pas.
İyi. Bıraktı oğlum adam şimdi ne yani?
Bırakmadım mı lan terbiyesiz?
Bıraktım kardeşim ben.
Adam ara pası bir de beğenmiyor la. Ne oldu lan öyle?
Bir an internet gitti benim.
Ne oluyor oğlum, bizim pinkler gitti.
He.
Bende, bende bir şey yok. <laughs> Balıkesir. Balıkesir kendine dikkat etsin. Adamın
<laughs>
Yo sende de var.
bende bir şey yok oğlum.
Var.
Yani pinkler var da yani benim oyunumu etkileyecek bir şey yok.
Vur.
Nasıl vuruyorsun oğlum sen topa?
Ya!
Sen öne gidiyorsun, top geriye gidiyor amına koyayım.
Vuramıyorum işte zaten sorun. Baba top sekti. Aha. Direkt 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 vur.
Direkt vur derken direğe gidiyor top.
Yetişemedim ki amına.
Oraya vur.
<laughs> Ya siktir geçmişim. <laughs>
<laughs>
Ben gittim direğe vurdum amına koyayım.
Direkt direkt vur deyince amına koyayım adam gitti direğe vurdu.
<laughs>
Ananı sikeyim. E, ey Türkçe nelere kadirsin.
Ya <laughs> Beşo.
Bana niye ne diyorsun oğlum, ben ne yaptım? Baksana ta nereye gitti, siktirdin. Vay arkadaş ya.
<laughs> Direkt direkt vur dedi adam direğe vurdu.
Gol. Helal lan sana. Maçı sen topluyorsun abi. Bütün bizim götümüzü sen topluyorsun amına koyayım.
Ya abi pinge bak ya.
Ama bu gerçek bir şey yani, şaka değil.
Harbiden götümüzü toplayan sensin, başka bir şey değil amına koyayım.
<laughs> Eyvallah kardeş.
beşe bir he, beşe bir oynuyoruz.
Git.
Lan oğlum. O kadar çok yüksek rakam vuramıyorum.
Oğlum hala ping var ya.
Benim ping düzeldi, biraz da senin de düzelir.
Ne?
<clears throat>
Gelmiyor.
Ne amına koydum, ping var diye kaleye vurma sikerim seni. Hiç ya. Kaldır. Amına koy gitti adamın üstüne vurdu la. Adam tek orada duruyordu gitti oraya vurdu amına koyayım ya.
<laughs> Ya işte öbür tarafa gider diye oraya vurdum. Amaç oydu zaten. Adam şaşırsın istedim.
Adam seni şaşırttı amına koyayım.
Kıpırdamadı ipne.
Lan vuramadım topa.
Bak. Amına koydum duruyorum yolda duruyorum. Helal lan
<laughs> Güzel attım golü ha.
Oğlum bu ping niye düzelmiyor?
Balini da gel salini salini.
<laughs> iki yüz on iki ping amına.
Direkt direkt. Direğe vur, direğe vur.
Yemeyin. Bak sonra kayarız var söverim. Lan ne oluyor oğlum? Ben kendi hak ve mahrumiyetimden mahrum kaldım. Bırak.
Baktım gidemiyorum, ben ittim amına koyayım.
Güzel bıraktım o şeyinizi.
Lan kaleye topa girdireceksin sen niye lan bak. Hocam adam yerden <laughs> geliyor daha sürekli.
<laughs> Bu böyle olmadı şimdi ya. Şurada bir gol patlaması. Güzel bir gol patlaması yok mu ya? Heh. Şu ne?
Gene almış Barcelona lan. Yeter amına koyayım.
Kim aldı? Oğlum, oğlum bilmiyorum da onlar bir bir üç beş sene toparlanamaz, zor ya.
Barcelona.
Kim?
Barcelona.
Oğlum kadınlarda lan.
Yok ben erkeklerden bahsediyorum oğlum.
Tam kadınlar Şampiyonlar Ligi'ni aldı.
Lan ne oluyor?
Vuramadım topa ya. Hay. Şimdi ping sana mı geçti?
Boşuna koşma bebeğim, yakalayamazsın.
Çalacaktım da çalamadım.
Ups. Lan girsene.
Oğlum sana ileri gitmeseydin keşke.
Evrim ileri doğru açarsın diye.
E, yok yok senin ağzını açacaktım, attım topu.
Evet doğru. Direkt abi direkt.
Oy. Direğe koş, direğe koş. Direğe vur.
Abi abi. Benim korkum bile yeter onlara.
<clears throat> Bana asist verdi.
Normal.
Yani asistle ne alakası varsa.
<clears throat> Sen de iyice ezdin ama bakayım beni.
Ya çok güzel bıraktım ortaya topu da. Olmadı.
Asarin balini da.
Gel Salini Salini.
Aynen öyle.
Babam bu yıl kurbanı çiftler çiftler mi kesiyor?
Tabi.
Yapma be.
Türk dizi tarihinin en taşaklı karakterlerinden biri.
Lazia.
Laz ya.
Zazia öyledir ya.
Adam taşaktan yürüyemiyordu amına koyayım.
Çakır.
Benim rahat edemedim de öyle kimse rahat edemez amına koyayım. Adamlara orta açma.
Sana açtım oğlum ortayı.
<laughs> Bizim kaleye atayım diyorum.
Yok la, alakası yok.
Dün koydum kesiye.
<laughs> Amına koyayım boyum yetmedi.
Ama yakın bir elli adamdan ne bekliyorsun?
Al. Bir elli adamdan diyor ananı sikeyim.
Ya alayım Ndombele'yi.
Abi. Olur mu lan?
Vallahi gole benziyor lan o. <clears throat> Güzel bir olmayacaktı gibiydi sanki. Aynen.
Yok olmayacak.
Hurt me, hurt me.
Şu aklıma ne geldi biliyor musun? Polat Alemdar'ın şu Elif sahnesi var ya, hatırlıyor musun? Paltoyla yürüyor. Gömleği hafif kan hastanede.
<clears throat> Bir gecede yedi babayı öldürdü he.
Ee.
Tanrı'dan diledim.
O vurulduğu zaman da o şarkıyı çalıyordu galiba. Çakır vurulduğu zaman değil mi?
Ee,
Güzel şarkı ya. Gel aman aman. Nasıl? Lan direkten dönüyor top be.
ananın amı.
Bu neymiş lan? Yapma be. Güzel orta açtım da olmadı. Hadi Carlos. Helal sana da Carlos lan. Carlos Vinicius mu? Yoksa Roberto Carlos mu?
Tabii canım. Roberto Carlos. Yalnız bugün yaraya giriyorum abi bırak abi.
Ha.
Manchester United kazanıyor ve galibiz. Evet, evet. <clears throat> Ben de çıkayım bari.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Bu ne?
Anadan
Dur lan delik kutu geldi.
<laughs> geldi, oyun
Geliyor.
Kırmızı geldi, ananı sikeyim.
geldi. <laughs> Onu hiçbir zaman göremeyeceksin ne geldiğini biliyor musun?
Allah kerim artık.
Tanrı'dan diledim.
Ne yatmak aman aman. Ana!
Anam. <coughs>
O nasıl bir gol lan?
Oğlum ben kimse yok diye bekledim. Ananın amı.
Oğlum adamın diyorum ya, geldin gelişini söylüyorum ya size.
Ben kimse yok diye hiç zıplamadım bile amına koyayım.
Oğlum ben de golü bir gördüm, dedim ki lan bu amına koyayım nereden geldi bu?
Adam adam topu bile görmedi amına.
Bomboş.
Nitrom yok ki. Ha yarrağı yedik amına koyayım.
Bir kurtuluşu yaptım, kurtarışı yaptım, ikincisini yapamadım. Bütün bütün ipler biz karşı tarafa gelmiş. S P bunların hepsi oğlum şey lan, manyak mıdır nedir? <clears throat> Uç oğlum uç.
Attım kardeşim zaten.
Kendi kalesine attı adam.
Baktılar bizden bir bok olmuyor.
<laughs>
Biriniz gidin.
Git sen.
Havadan atmayın amına koyayım.
Lan vurdu şerefsiz.
Abi baksana amına koyayım, birine gideceğim diğeri çıkıyor aradan.
Oğlum adamlar havada paslaşıyor amına koyayım.
Şey yapamıyoruz değil mi? Hiç uğraşmayalım bu ipnelerle.
Bunlar plat milat değil ya.
Yüksek.
Bunlar Diamond'a benziyor.
Diamond'dan da yukarı gibi bunlar. Ya yeni kasıyorlar.
İşte Smurf, Smurf adamlar olunca böyle oluyor. Ya da bir tane adam var, onu kasıyorlar parayla. Boost falan yapıyorlar.
Bizim golcü çalışıyor.
Yemeyin.
<clears throat>
Yarrağımız yemiş. <clears throat> Ananı sikeyim ya.
Bitir.
Vay amına koyayım, onu nasıl tuttular la.
Lan geri vurma, geri vurma.
Vallahi dokundum biliyor musun son anda bir tık geri ya.
Şu an birazdan.
Allah razı olsun amına koyayım. Allah razı olsun.
Lan!
Amınızı koyayım ya.
Lan!
İkinizi var ya böyle alayım ta amınızın ortasına koyayım ya.
<laughs> Ya!
Ya amına koyayım, biri eşek diğeri de ona uyuyor ya. Bak.
Oğlum ne yapayım, burayı da çıkartayım dedim ya. Baksana kurtarmaya çalışıyorum.
Bak biri vurmuş diğeri de onu da sokmuş.
Lan ben kurtardım kurtardım.
Amına koyayım ya.
Ben kurtardım, bu ipte gitti yine içine soktu topu.
Amına koydum ya. Ya bir kere de bize çalış be amına koyayım ya. Bir kere de şöyle kritik maçlarda hani anladın mı? Bir kere de oyna be amına koyayım ya.
Ananı sikeyim. Bırak. Namlu bir kurşun sürdüm. Olmaz.
Başaramadık. Neyi başaramadım?
Bitir. Yavaş yavaş. Allah kahretmesin ya. Lan yavaş ol. Yavaş amına koyayım ya. Kale boş kale.
Oğlum normal vurdum ben o topa. Baksana.
Ya bu nasıl normal? Bu kadar boş kaleyi nasıl kaçırdın ya?
Valla hiç ellemeseydim yine gol olacakmış. Neyse.
H beş H dört hadi amına koyayım basın.
Bırak.
Yeme yeme yeme. Helal.
Bırak.
Vur.
Burak abi hadi lan. Amına koyayım son dakikada o kadar yumuşak vurulur. Amına koyayım ya.
Vay amanım ya. Böyle bir şey yok ya. Vay amanım ya.
Bak onu da atıyorlardı bak. El, el, el birliğiyle gene atıyorlardı amına koyayım.
Ya bilerek bilerek vurdum artık en son. Bitti maç.
Ya.
Bitti maç diye vurdum.
Bırak.
Sizin amınıza koyayım ya.
<laughs>
Hmm. El birliğiyle atıyorlar ya kaleye.
Lan bu Emo bozdun beni.
Vallahi istedik dokunmadım ya. Sorry.
Yok lan ne olacak.
Zaten şaşırdım şunu yemesi.
Ben orada bile değilim.
İşte o yüzden diyorum ya.
Amına koyayım, topu kaybediyorlar iki kişi.
Biz
Topa da vuramadık anasını satayım, kötü oldu ya.
helal lan.
Vallahi attık. Of. <laughs> Kaçım lan.
Lan be, gelmeseydim bu tarafa.
İleri.
Aa, alamadım önüme topu. Açtım ortayı. Çak onu be.
Ananı sikeyim.
Abi of.
Tanrı'dan dilerim.
Vay amına koyayım ya. Vay amına koyayım ya. Bu neymiş lan? Yapışak tatlı tatlı gidiyor.
Ben seni hiç unutmadım diyor.
<laughs> Ebo.
He.
Bu ne yapıyor bu on sekiz puanla?
Ne?
on sekiz puanla ne yapıyor bu? <laughs>
He, amına koduma bak. Ama bir kere zaten geri döneceğimiz maçlar bir kere oynarsa zaten kafamı kıracağım.
Açtım ortayı. Ha.
Anasının amı.
Has siktir lan. Vurdurmadılar be. Hayır, direkt. Ya şu sırf şu or şimdi söveceğim. Şu, şu Audi var ya, sırf oynuyor ya.
Audi R S.
Sırf oynuyor.
Amına koyayım var ya, geri dönmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Burak abi de yenilmek için her şeyi yapıyor ya bizde.
<laughs> Bırak.
Ha.
Olur öyle.
Ha, sıkıntı yok, devam.
<laughs>
Manchester United'daki Cristiano Ronaldo gibiyim amına koyayım ya. Ben seni hiç unutmadım. Ananı sikeyim.
Çok güzel vurdum da ipni çevirdi be.
Al.
<laughs> Amına koyayım ya.
Bari bir şey yapayım tabii be amına koyayım kavatı.
Burak ne güzel harcıyorsun atakları ya.
Vuramadım topa.
Affetmem.
Artık vurun ileri, on saniye kaldı. Amına koyayım daha ileri atacağız da biz. <laughs> Ananı sikim de yedik ya.
Attık.
Şaka mısın sen ya?
Am ya bir siktir git amına.
Dur bir B C.
Ben de içeri gir- azıcık geleceğim.
Tamam ben de geleceğim.
İyi hadi sen de gel. Ara, <laughs> git ara telefonla konuş gel.
Eee.
Ee, sen- Çıkalım da.